Bu parça Ahmet'ten biricik sevdiği Fatma'ya armağan olsun. Çaresiz kalmışım bağlı bileklerim. Kahretsin Fatma yoksa nasıl güleyim? Ey benim hevesim, arzum dileğim. Yaşamak seninle güzel. Öl de öleyim Fatma'm, öl de öleyim. Sevmeden sevilmeden bu hayat yaşanmaz ki. Kalpteki heyecan, kalpteki heyecan sebepsiz başlamaz ki. Fatma olmasa, Fatma olmasa yanımda bu hayat geçer mi? Gel bu hayata birlikte gülelim. Hayat bile kıskansın, inadına gülelim. Anlatmak istediğim asıl şey Fatma'm. Ben seni asil insanların basit sevgileriyle değil, basit insanların asil sevgileriyle seviyorum ve bu böyle devam edecek. Bunu bil yeter.